Evet, çokgen ve çokgende açı kavramı başlığındayız. Çokgen kavramı ne? Ona bir bakalım. N üçe eşit veya üçten büyük ve doğal sayı olmak üzere düzlemde herhangi üçü doğrusal olmayan noktalarından geçen A bir, A iki, A iki, A üç doğrularının birleşimine çokgen ismini veriyoruz. Bu doğru parçalarına çokgenin kenarları A bir, A iki, A üç noktalarına çokgenin köşeleri ismini vereceğiz. Çokgenin komşu olmayan herhangi iki köşesini birleştiren doğru parçasına da köşegen adını vereceğiz. Bir çokgenin köşe sayısı ile kenar sayısı eşittir. Çokgenler köşe sayılarına veya kenar sayılarına göre adlandırılacak. Üçgen, dörtgen, beşgen, altıgen gibi kaç köşesi varsa, kenarı varsa ona göre isimlendirme yapılacak. Aşağıda verilen çokgenlerin köşelerini ve kenarlarını yazınız. Çokgenlerin herhangi bir köşesine ait iç ve dış açılarını şekil üzerinde gösteriniz demiş. Şimdi şöyle gösterelim B noktasından. Şurası, şurada bir açımız var. Bir de şurada bir açımız var. İç açımız kırmızıyla gösterdiğim olsun. Mavi ile gösterdiğim kısım ise dış açı olarak karşımıza çıkacak. Şöyle uzattım. Şu noktaya da F noktası diyelim. E, aynısını e, şu aşağıda da yapalım. E, şurası iç açı olarak karşımıza çıkacak. Şurası yine F noktası olsun. Şöyle mavi ile gösterdiğim açı ise dış açı olarak karşımıza çıkıyor diyelim. E, şöyle e, yazacak olursak A, B, C, D çokgenin neleri olacak? Çokgenin köşeleridir diyoruz. Çokgenin köşeleridir diyoruz. Ondan sonra A D, D C, C B, A B çokgenin e, kenarları olacak. Hemen şöyle yazalım. A D uzunluğu, ondan sonra D C uzunluğu, e, C B uzunluğu ve A B uzunluğu ne olacak burada? Çokgenin kenarları olacak. Çokgenin kenarlarıdır diyoruz. Ee, sonra neyine gidelim? Ee, iç açısını söyleyebiliriz. Ee, burada bir A B C e, şöyle gösterecek olursak bu iç açı, A B F ise dış açı olarak karşımıza çıkacak diyelim. Şöyle A B C açısı e, B köşesine ait iç açı, B Köşesine şöyle çizelim. E, köşesine ait iç açı diyelim. E, ve ne demiştik? A, B, F de dış açı olarak söylenebilir diyelim. E, köşeler neler olacak burada? Köşeler tabii ki e, A, B, C ve D e, köşelerdir diyoruz. A, B, C, D köşelerdir diyelim. Bunlar da çokgenin köşeleri olacak. E, bu kısımlarda e, A, D kenarlarını da söyledik. Başka da söylediğimi söyle, e, söyle, hey, köşelerinde yazmıştık zaten. Tamamdır. Onu bir daha yazmış oldum. Söylemediğim bir şey kalmadı herhalde. Köşelerini yazdık, kenarlarını yazdık, iç açısını yazdık, dış açısını yazdık. Tamamdır. Hemen diğerine geçelim o zaman. Şöyle. Yine başlayalım. Ee, burada A, B, C, D ne oluyor? Yine çokgenin köşeleridir diyoruz. Köşeleridir dedik. Ee, sonra e, uzunlukları söyleyecek olursak A B bir kenar oluyor. Ondan sonra B C bir kenar oluyor. C D bir kenar oluyor. Ee, ondan sonra E D de bir kenar oluyor. Kenarlarıdır diyelim. Kenarlarıdır diyoruz. Ee, burada e, A, E, F şöyle gösterecek olursak e, A, E, F ne oluyor burada? Şurası A, pardon A, E, D şöyle düzgün e, yazalım. A, E, D ne oluyor bizim burada? E, E köşesine ait iç açı. E köşesine ait iç açı oluyor. E, burada D, E, F'de ne olacak? Dış açı olacak. Evet, üç başlık e, olarak hepsini söylemiş olduk. E, çokgenlerde iç açıların toplamı, çokgenin kenar sayısına ne deniliyorsa çokgenin iç açılarının ölçüleri toplamı n eksi iki çarpı yüz seksen derece formülünden bulunabiliyor. Burada hemen kenar sayısından bunu bulabiliyoruz. Ee, örneğimize bakacak olursak iç açılarının ölçüsü toplamı bin iki yüz altmış olan bir çokgenin kenar sayısını bulunuz demiş. Ee, şöyle yazalım. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir bin iki yüz altmış diyorum. Şöyle sadeleştirirsem yedi olur herhalde. N eksi iki eşittir yedi ise n eşittir dokuz olur. Demek ki dokuzgen olacak. dokuz kenarlı olacak diyelim.
Üçüncü örneğimize bakalım. Bir çokgen verilmiş, bazı iç bazı dış açıları verilmiş. E, X e, değerinin kaç derece olduğunu bize sormuş. bir, iki, üç, dört, beş olduğundan dolayı, beş kenarlı olduğundan dolayı n eksi iki çarpı yüz seksenden iç açıları toplamını bulacağız. beş eksi iki çarpı yüz seksen dediğimiz zaman üç ile çarptığımız zaman iç açıları toplamı beş yüz kırk derece olması lazım. Ee, iç açılarından şurayı vermemiş, biz buluruz. X'i bulacağız bir de. yüz seksen olacağından dolayı toplamı yüz seksen eksi altmış diyorum buraya. Şurayı yüz yirmi derece olarak yazdım. Şurayı da yine yüz seksen eksi kırk beş diyorum. Bunu da yüz otuz beş derece olarak yazdım. Şimdi bunların toplamı beş yüz kırk olacakmış. Hemen toplayalım. yüz otuz beş artı yüz on artı yüz otuz artı yüz yirmi artı x eşittir beş yüz kırk oluyor. E, toplarsak kaç olur burada? iki yüz altmış beş, iki yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beş, üç yüz doksan beş, dört yüz doksan beş oluyor herhalde. dört yüz doksan beş artı x eşittir beş yüz kırk oluyor. X de buradan herhalde kırk beş derece olarak karşımıza çıkar. Evet, çokgenlerde dış açıların toplamı kaçgen olursa olsun üç yüz altmış derece olacak. İç açıları değişebiliyor toplam ama dış açıların ölçüsü üç yüz altmış derece olacak diyelim. İç açılarının ölçüsü dış açılarının ölçüsü toplamına eşit olan çokgenin kenar sayısını bulunuz diyor. Şimdi şöyle diyelim, kenar sayısına n diyelim. Kenar sayısı n olsun. Şimdi bakın n eksi iki çarpı yüz seksen eşittir üç yüz altmış olacak. Şöyle sadeleştirdim, iki olacak. N eksi iki eşittir iki ise n'i buradan kaç olarak bulacağız? dört olarak bulacağız. Beşinci örneğimize bakalım. İç açıların ölçü toplamı dış açıları ölçü toplamının beş katı olan bir çokgenin kenar sayısını bulunuz demiş. Yine kenar sayısına burada n diyorum. N dedim. N eksi iki çarpı yüz seksen eşittir üç yüz altmış dedim ama ne diyor? İç açıların toplamı dış açıları ölçü toplamının beş katıymış. Yani şuraya beş yazmam lazım. Hemen şöyle sadeleştirdim. iki oldu. N eksi iki eşittir on. N'i buradan on iki olarak buldum. Kenar sayısı on iki olacak.
İki iç açısının ölçüleri yüz on derece yüz altmış derece olan bir çokgenin diğer iç açıları eşit yüz elli derecedir. Buna göre bu çokgenin kenar sayısını bulunuz demiş. Şimdi bakın burada iki iç açısının ölçüsü yüz on ve yüz altmışmış. Diğerlerinde hepsi yüz elliymiş. Kenar sayısını soruyor. İç açıdan yola çıkamayız burada. Dış açıdan yola çıkabiliriz. Bakın dış açısı bir tanesi yüz on çıkart, yüz seksenden yüz on çıkartırsak yetmiş derece. Birinden de yüz seksen eksi yüz altmıştan yirmi derece olduğunu bulabiliriz. Diğerlerinin hepsi yüz elli derece mi? yüz seksenden yüz elli çıkardım, otuz derece olacak. Kaç tane olduğunu bilmiyorum ama. yetmiş artı yirmi artı otuz çarpı n tane de buradan gelecek. Toplamı üç yüz altmış olmak zorunda. doksan oldu. otuz çarpı n eşittir. Karşıya atarsam iki yüz yetmiş. N'i de buradan kaç buluyorum? dokuz olarak buluyorum. Ee, dokuz bulduk. Çokgenin kenar sayısını soruyor bize burada. Bakın dikkat edin. Ee, şuradaki dokuz taneyi bulduk biz. iki tane de burada olduğundan dolayı dokuz artı ikiden on bir kenarlıdır diyoruz. Burayı bir daha söyleyelim. Bakın yetmiş ve yirmiyi hesaba katmayı unutmuyorsunuz. Burada diğer dokuz tanenin otuz derece olduğunu, dış açısını bulduk. iki tane daha vardı. Onun için topladık. on bir kenarlı olduğunu bulduk. Düzgün çokgenler bütün kenar uzunlukları eşit, iç veya dış açılarının ölçüleri eşit olan çokgenlere düzgün çokgen ismini veriyoruz. üçten büyük olmak üzere n, düzgün çokgenin dış açıları ölçüleri de eşit olduğundan her bir dış açının ölçüsü üç yüz altmış bölü n ile bulunabilir. En kenarlı düzgün çokgenin iç açısının ölçüsü de şu formülle bulunabilir. N eksi iki çarpı yüz seksen bölü n ile bulunabilir diyelim. Herhangi bir iç açısının ölçüsü. Eşkenar üçgen kare dışındaki düzgün çokgenler adlandırılırken başına düzgün getiriliyor. Diğerlerinde kare ve eşkenar üçgen ifadesi kullanılıyor. Düzgün üçgen, düzgün dörtgen ismi çok fazla kullanılmaz diyelim. Bir düzgün beşgenin iç ve dış açılarının e, ölçülerini bulunuz demiş. Şimdi dış açılarına bakalım ilk önce. Dış açıları e, bir tanesi ne olacak? E, üç yüz altmış bölü n diyoruz. Yani beş diyeceğiz. yetmiş iki derece oluyor. O zaman iç açısı ne olur? Hemen buradan yola çıkacak olursak. İç açısı da yüz seksen eksi yetmiş ikiden yüz sekiz derece olarak karşımıza çıkar. İç açısı yüz sekiz derece, dış açıları da yetmiş iki derece olacak.
Yukarıdaki şekilde düzgün çokgenin ardışık A B kenarlarını vermiş bize. A K E, e, şurası. E, şuradaki açının ne olduğunu bize soruyor. Ne kadar olduğunu bize soruyor. Bunu nasıl yapabiliriz? E, burada e, kaçgen olduğunu bilmiyoruz. E, ve açıların birbirine eşit olduğunu bize söylüyor. Şimdi şöyle bir uzatmayı denersek. Bakın şöyle uzatıyorum şurayı. Şimdi şu açı eğer x ise şu açı da ne olmak zorunda? X olmak zorunda. Ee, özür dilerim, ben kaçgen olduğunu bilmiyorum demiştim. Vermiş. Dokuzgen vermiş. Hemen oradan hızlıca yapalım. üç yüz altmış bölü dokuzdan e, kaç olur? kırk derece olur. Tamam. Hiç x yazmamıza bile gerek yok. Şurası kırk derece. Şurası da kırk derece olarak karşımıza çıktı. Hatta ve hatta şurası da kırk derece olacak. E, bakın şurası da dış açı, şurası da dış açı olduğundan dolayı kırk derece olarak bulduk. kırk artı kırk şurası seksen derece olacak. Buradan soru işaretini buluruz. kırk artı seksen artı soru işareti eşittir yüz seksen olacak. E, buradan da yüz yirmi karşıya atarsak soru işaretini altmış derece olarak buluruz. Dokuzuncu örneğe bakalım. Bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünün beş katı olan düzgün çokgenin kaç kenarlı olduğunu bulunuz demiş. Şimdi e, dış açısı e, buna x diyelim. E, iç açısı da e, neymiş? Dış açının ölçüsünün beş katıymış. Yani beş x olarak yazabilirim. Şimdi bunların toplamları ne olacak? yüz seksen olacak. X artı beş x eşittir altı x, o da eşittir yüz seksen oldu. X buradan kaç oluyor? otuz olarak karşımıza çıkıyor. Dış açısı otuz kaç kenarlı olduğunu soruyor. üç yüz altmış bölü otuz dediğim zaman on iki kenarlı olduğunu bulabilirim. onuncu soruya bakalım. Yukarıdaki şekilde A B C D E düzgün beşgen. C F D eşkenar üçgen. Hemen şuralara yazalım. altmış, şurası altmış, şurası altmış. Bakın şu, şu, şu eşit. E, şu açılar da birbirine eşit olacak. Hatta şu açıyı da bulabiliriz. X'i soruyor bize buradan. Ne olduğunu bize soruyor. Şu açıların Y, şu açının da Y olduğunu söyleyebiliriz. Şu açıya da X diyebiliriz şu şekilde. E, X'i bulabiliriz. Hemen bulalım. üç yüz altmış bölü bir, iki, üç, dört beşgen olduğundan dolayı beşe böldüm. Kaç olur? E, galiba yetmiş iki olur dış açısı. Şurası yetmiş iki. İç açısı da ne olacak? yüz seksen eksi yetmiş ikiden yüz sekiz derece olur.
yüz sekiz derece altmış artı x olacak. X'i de buradan kırk sekiz derece olarak bulacağız. X'i kırk sekiz bulduk. kırk sekiz artı iki y eşittir. Ee, aslında x'i de bulmuş olduk. Buraya ben e, x demekle şurayı da bulmuş oldum. Sağlamasını yapmış olalım. yüz seksen karşıya attık. iki y eşittir. E, yüz e, kaç olur? E, yirmi iki mi olur? yüz otuz iki olur. Y'yi de buradan altmış altı buluruz. Bakın altmış altı toplamları yüz sekiz yapacak ya. Yine yüz sekizden altmış altıyı çıkartırsanız e, kaç olarak bulursunuz bu açıyı? E, şuna x demeyelim o zaman. Şuna z diyelim şöyle. E, karışacak çünkü aynı x, şurası da z olsun. E, Z'yi kırk sekiz bulduk. E, yüz sekizden altmış altı çıkardığımız zaman da kırk iki derece olarak x'in değerini bulmuş olduk. E, bir daha anlatayım. Şöyle yaptık. Eşkenar üçgen altmış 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 dedik. E, şu kenarla şu kenar eşit olduğundan dolayı, eşken, eşkenar beşgen olduğundan dolayı, düzgün beşgen olduğundan dolayı e, Y, Y dedim. Şuraya da Z dedim. X'ti e, karışması, karışmaması açısından düzelttim orayı. E, buradan dış açısını şurayı yetmiş iki derece olarak bulduk. Şurayı yetmiş iki bulduk. üç yüz altmış beşe bölerek yetmiş iki, yüz sekiz, yüz seksenden de yetmiş ikiyi çıkarak yüz sekiz bulduk. Yani altmış artı Z'nin yüz sekiz olduğunu bulduk. Z'yi çektik kırk sekiz oldu. Bunların üçünün toplamı yüz seksen olacak. Y'yi çektik altmış altı oldu. Şurası yüz sekiz derece olması lazım dedik. yüz sekizden altmış altıyı çıkardık ve kırk iki derece olarak cevabımızı bulduk. on birinci sorumuza bakalım hemen. Ee, yandaki şekilde düzgün on ikigen olduğuna göre A C E, A C E açısının yani şuranın ne olduğunu bize soruyor. Şimdi dış açıyı hemen bulalım. En kolay yoldan gidelim. üç yüz altmış bölü on iki dediğimiz zaman dış açıyı yirmi derece olarak buluyoruz. yirmi derece olarak bulduk. Şimdi peki iç açı ne olur? yüz seksen eksi yirmiden iç açı da yüz altmış derece olarak karşımıza çıkar. Şimdi bakın şurası şuraya eşit. Şurası şuraya eşit. O zaman bakın şuradaki maviyle göstereyim. Şuradaki açıları buluyorum bakın. Şuradaki açıları buluyorum. Şu açıyı yüz altmış olarak bulmuştuk. yüz altmış olarak bulduk oradaki açıyı.
Bu arada düzgün on ikigendi. Evet. Ee, şurayı yanlış yaptık. Evet, otuz olması lazım. Şuradan da otuz çıkardım. Şurası yüz elli derece oldu. Şurası yüz elli derece. Şurası da yüz elli derece. yüz seksen eksi yüz elli bölü ikiden de açı değerlerini bulabiliriz. Şuradaki on beş, şurada on beş derece olarak karşımıza çıkıyor. on beş, on beş, otuz yapıyor. E, sonuçta e, şurası on beş, şurası, şurası da on beş derece. Yani topladık otuz yaptı. E, komple bu açı ne olmak zorunda? yüz elli olmak zorunda. yüz elli eksi otuzdan da cevabımız yüz yirmi derece olacak. Bakın şurayı on beş, şurayı on beş bulduk. Şu açı, şurası yüz elli derece olmak zorunda. E, şuradan on beş, şuradan on beş, otuzu çıkardığımız zaman yüz yirmi derece olduğunu bulduk. Düzgün altıgen C D M L karedir. B L K noktaları doğrusaldır. L K M açısını, yani şuranın ne olduğunu bize soruyor. Şimdi düzgün altıgenmiş, hemen açıları bulalım. üç yüz altmış bölü altıdan altmış derece olarak buluyoruz. Şurası altmış olacak. Şurası yüz yirmi olacak. Dikkat edin, şurası doksan ise şurası da otuz derece olarak karşımıza çıkıyor. Bakın şu şuna eşit. otuz, şurası x olur, şurası da x olur. Aynı mantıkla şurası x olur, şurası da x olur. Şurası da yine otuz derece olur. O zaman yüz seksen eksi otuz bölü iki diyorum ve x'i buluyorum buradan. Buradan da yetmiş beş derece olarak x'in açısını bulduk. E, x'i buldum. Bakın şurası doksandı. Şurası doksandı. Şuralara da y diyelim. Şuralarda y olacak otomatikman. E, yetmiş beş artı doksan artı y eşittir yüz seksen olacak. Y'yi de buradan e, kaç olarak bulacağız? on beş derece olarak bulacağız. Şu şuraya eşit. on beş artı on beş artı e, L K M açısı burada e, yüz seksene eşit olacak. Buradan da cevabımız kaç oluyor? Galiba yüz elli derece oluyor. Şurası yüz elli derece oldu. yüz elli derece olarak bulduk. Evet, e, yandaki şekilde düzgün beşgen, düzgün altıgen verilmiş. N A E, N A E yani şurası ne kaç derecedir onu bize soruyor. Hemen bulalım. E, şimdi bakın bir kere şurası, şurası, şurası eşit olduğundan dolayı hadi şuraya da x diyelim. Şurası da x olmak zorunda. Onu da söylemiş olalım.
Şimdi e, şuradan hemen iç açılarını bulalım. Beşgenin üç yüz altmış bölü beş dersek yetmiş iki gelir. yüz seksen eksi yetmiş ikiden de yüz sekiz derece olarak iç açısını buluruz. Yani şurası yüz sekiz derece oldu. E, altıgende de bir önceki soruda bulmuştuk. Şurası yüz yirmi derece oluyordu. Dikkat edin bakın şurasının toplamı üç yüz altmış olmalı. Yani şurada da bir y açısı olsun. yüz sekiz artı yüz yirmi artı y eşittir üç yüz altmış olmak zorunda. Buradan kaç olur? Ee, toplayacak olursak e, iki yüz yirmi sekiz artı y eşittir üç yüz altmış. Y'yi de buradan kaç buluruz? Ee, yüz kırk, yüz otuz iki buluruz. Y yüz otuz iki bulduk. yüz seksen eksi yüz otuz iki bölü iki dersem de x karşıma çıkmış olur. E, farkını alırsak kaç olur? kırk sekiz olur herhalde burası. ikiye bölersek x açısını yirmi dört derece olarak bulabiliyoruz. X yirmi dört oldu.